Selamun aleyküm arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Ramazan'la açtık açılışımızı. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizleri soracak olursanız şükür olsun arkadaşlar, iyiyiz. Her zamanki gibi. Ramazan'da bugün büyük bir heyecan var. Mavi grup bugün karnesini alıyormuş. Yarın ortaklaşa ders yapacaklar evde. Ee, Perşembe, Cuma günü de Ramazan günü dersi. Canlı ders, şey normal dersler okulda.
Üç, üç gün sonra da tatil başlıyor.
Evet. Ramazan'da karnesini kırmızı grup olarak Cuma günü alacak. Çok heyecanlıydı. Bugün arkadaşlar aldı karnelerini. Ondan sonra nasıl diyelim arkadaşlar. Şimdi biz bugün sizlerle e, benim su böreği, su böreğinin içine koyduğum köy peyniri. Peynir yapımını göstereceğim sizlere arkadaşlar. Gerçekten çok güzel tadı. Kaşara benziyor. Rendeleyip içine koyuyordum. Çok güzel oluyor. Kilosu otuz beş kırk T L arası burada. Bugün de biz kendimiz yapalım dedik. Hem sizlerle paylaşalım yapımını. Hem de şöyle güzelce salamura yapacağım tabii ki ben. Ee, böyle bir ay iki ay falan bekleyecek. Ondan sonra açacağım. Yemesini ondan sonra yapacak arkadaşlar. Hemen sekiz kilo süt aldırdım Abdurrahim'e. O getirdi. Sütümü süzdüm, ayarladım. Ocağım üzerine koyacağım. Şimdi sizlerle beraber yapacağım inşallah. Sizler de beğenerek, severek yaparsınız değerli takipçilerim. Ramazan benim boyuma geldiğini artık fark ediyorum. <laughs> Ne kadar sünüyor görüyorsunuz. Küçük çocuklarda böyle bir telaş var. Anne boyuna geldim, anne gözünün yanına geldim, anne işte burnumu geçtim. Şimdi yavaş yavaş kafama doğru geliyor. Gerçekten de boyu bayağı bir hızlı uzuyor. Ama sen normal boyunda dur. Normal. Ha, bu kadar şimdi <laughs> Ramazan'ın boyu. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimize geçelim. Peynir yapımımıza bakalım. Evet bacılarım, şöyle göstereyim. Burada tam sekiz kilo sütüm var. Sütümü ılıttım ocağımda. Şöyle de bir mayamız var. Peynir mayası. İnanın arkadaşlar bunu ben e, dünden beri arıyorum. Ne Carrefour'da ne Migros'ta bulabildik. Normal zaten A yüz bir'de, markette hiçbir yerde bulamadık. Eczanedekiler tanışlarımız var. Telefonla aradık, onlarda da yokmuş. En sonunda Merzifon'da bir tane e, süt kalbi diye bir yer var. Peynir kalbi diye. Oradan bulduk. Nazik buldu onu, daha doğrusu yazık. O göndermiş biraz önce. Hemen ben de peynirimi şöyle mayalamaya başlayayım. sekiz kilo sütümüze ne soğuk, çok sıcak ne de çok soğuk olacak arkadaşlar. Ilgaz bu arada kucağına al beni diyor. <laughs> Şöyle üç kaşık peynir mayamızı döktük. Güzelce karıştıralım. Çok sorulan soru vardı arkadaşlar. Ne peyniri kullanıyorsun abla su böreğin içine diye. Benim şu an kullandığım peyniri yapıyorum ben kendim. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim.
Köy şeylerine gittiğimizde pazarlarına köylü kadınlarımızın yaptığı peynirin aynısı beyaz peynir yapacak. Şimdi ben bunun ağzını kapatıp bir yarım saat bekleteceğim arkadaşlar. Zaten eğer şeyimiz keskinse yarım saatte hemen mayası tutuyor mayamızı. Evet bacılarım, peynirimizi görüyorsunuz. Benim peynirim tam bir saat kadar durdu arkadaşlar. Hemen yapamadım. Çünkü Ilgaz uyandı, duramadık. Hemen şöyle peynirimizi şu şekilde bıçağımızla keselim. Çok güzel tutmuş. Gerçekten kalıp gibi. Çok bekletirsek suyu böyle çok çıkar. Bir yarım saat bekletmeniz yeterli olur sizin. Hemen şöyle hazırladım. Temiz bezimin içine alacağım. Süzüldük, biraz süzüldükten sonra suyunu alınca arkadaşlar ondan sonra süzgecimin üzerine koyacağım. Yoğurt kalıbı gibi çok güzel tutmuş. Bu suyunu israf etmiyor. Bu suyuna geri salamuraya koyacak peynirimizi. Güzelce süzüldükten sonra arkadaşlar ona göre süzdüğümüz suyumuzda başka bir temiz kabıma alıp peynirimi süzülene kadar bekleteceğim. Bizim oranın başka bir peynir var arkadaşlar. Ben bunu koyu peynir diye sırf şey soruyorsunuz diye onun için önce bunu yapmak istedim. İlerleyen zamanlarda da bizim köyün kaşarlıya benzeyen güzel bir peyniri var. İnşallah onu da paylaşacağım sizlerle. Normalde biz bunun kilosunu geçen ben aldığımda otuz beş almıştım. Bakalım. Suyumuzu kırk T L'ye aldık. Ne kadar çıkacak peynirimiz? Paket gibi ne güzel kap kalıp tutmuş arkadaşlar. Hemen ben bunu şöyle geri kalanını aktaracağım ama bunun suyu çok dolduğu için şu kenarından önce şöyle yapıp suyunu alacağım. Başka bir kabıma. Ondan sonra geri kalan peyniri de yine torbamın içine boşaltacağım. Hemen şuradan. Hemen suyumuzu şöyle kepçe yardımıyla kaldırmayalım. Çünkü torbamızın ağzını kapatmadığımız için peynirlerimiz dökülür. Hemen ben şöyle fazla suyunu kabıma boşaltım.
Bu peynir suyu çok yarayışlı arkadaşlar. Biz bundan köydekini, bizim köyün çöreğini biliyorsunuz. Eşimin köyündeki çörekleri böyle e, peynir suyuyla yoğururlar. Peynir suyunu hiç israf etmezler. Çok özleştirir hamuru. Normal bizim yufka ekmeklerin içine katarlar tuzlu suyun içine peynir suyunu. Hem yarayış açısından hem de ekmeğe çok, una çok öz katıyor. Ekmeklerin daha güzel açılması için. Hemen kenara alıp geri kalan suyumu yavaşça döktüm arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle kapatıp gaz örümceğe koydum. Şimdi yanıma geldi. Şöyle ağzını çevireceğim. Önce bir kendim suyunu alacağım, fazla suyunu. Ondan sonra boşalta boşalta azalta azalta en sonunda üstünü bastıracağım arkadaşlar. Evet bacılar, ben bayağı bir süzdürdüm. Suyunu hep çıkarttım. Şimdi şöyle süzgecini leğenimin altına koyacağım. Geri kalan suyu altına aksın. Ondan sonra üzerine sert bir şey koyup hala da çıkıyor şöyle bastırdıkça. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir saat iki saat böyle bekleteceğim. Ondan sonra üzerine bir tabak koyup onun üstüne ağır bir zemin koyup güzel süzülmesini bekleyeceğim. Bastıra bastıra çekmiş olan peynirimin şimdi şöyle bir tabağımın üzerine şu şekilde kapatıp şöyle çocukların çalıştığı bir dumbbell var. Onu şöyle kenara çektim arkadaşlar. İnşallah düşmez üstünden. <laughs> Peynir hala yumuşak olduğu için oynuyor. Bunu sabit en azından şöyle duvara yaslayayım dedim ama şu peynir suyumu buradan alım düşerse de bunu dökmesin. Artık bunu kenarlarını çevire çevire böyle bir, bir, bir saat durduktan sonra sürekli çevireceğim. Ne tarafına az gelirse arkadaşlar suyunu güzelce sızdırana kadar duracak bu böyle. Ondan sonra peynirimizin bitmiş aşamasını göstereceğim. Şöyle kenarda beklesin. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz dumbbellları çoğalttım. Bayağı bir saatten fazla böyle durdu. Hemen şunları alıp peynirimi biraz daha toparlayacağım. Bayağı suyunu çekmiş.
Tekrardan tabağımın üzerine koyayım. Şöyle duvara doğru da koyuyorum ki dönerse o tarafa dönsün. Tamam, dönmedi yine. Sürekli böyle değiştirecek arkadaşlar. Suyunu tamamen altına vermesi için peynirin aşama aşama bakalım sonuç ne olacak. Arkadaşlarım şimdi şöyle göstereceğim, artık peynirimiz oldu. Ben bunu tabii ki sürekli çekmedim. Kademeli kademeli bunların yerlerini değiştirdim sürekli. Suyunu çeksin diyerek şimdi bunları üzerinden alıp peynirimiz çok güzel olmuş. Gerçekten torbamıza yapışmış bile. O kadar suyunu güzel çekmiş ki. Hemen şöyle alalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kalıp gibi. Hemen ben bunu şu şekil keseceğim. Salamura koyacağım için.
Bu yemeğin adı ne anne?
Bu yemek değil, peynir. Ramazan peynirin pek işi olmadığı için, yemediği için. <laughs> Bu peynir, bunu tuzlu peynir yapacak, kışın yiyecek. Yani bir iki ay sonra tuzunu alacak güzelce. Hemen şöyle ortasından
Ekmek arasına koyarız.
görüyorsunuz arkadaşlar.
Ekmek arasına.
Peynirin güzel olması böyle arada boşluklar görüyorsunuz. Dilimlerimizi çok güzel oldu gerçekten. Şu şekil kestik. Bunu şöyle bir cam kavanozum var. Buna dolduracağım. Peyniri de kendi suyunu üzerine döküp tuzunu da atacağım. Ondan sonra inşallah bekletme aşamasına geçecek.
İçine tuzlu su, su koy.
Ha, tuzlu su koyacağım. Şimdi peynirimizi şöyle kavanozumuza, kavanozumuza güzelce yerleştirelim.
Küçükleri şöyle boşluklara koyalım. Kenarlar ince olduğu için. Bunları ben biraz daha küçülttüm arkadaşlar. Köşelere kırmadan.
Anne, bu ekmek arasına konulup yenir mi?
Şöyle koyduk efendim. Evet yenir. Şimdi şöyle dünden, e, dünden yaptığım için sabaha kadar süzüldü bu peynirimiz. Peynir suyun bozulmasın diye birazını alıp dolaba koymuştum arkadaşlar.
Diğer peynir markaları, markaları da tuzlu su koyuyor.
Evet. <laughs> Ramazan her şeyi biliyor arkadaşlar. Hemen tuzumuzu da alalım. Üzerine şu şekilde atalım.
Cidden içine tuz atıldığını bilmiyordum anne.
Bozulmaz. Atır annem. dört tatlı kaşığı tuzumuzu attık içine. Çünkü bunun bayağı bir tuzlu olması lazım. Hemen şöyle ağzını kapatıp ben bunu dolabıma koyacağım arkadaşlar. Dolabım benim büyük geniş. İçinde bekleteceğim. Evet, böylelikle salamura, salamura peynirimiz hazır. İnşallah sizler de beğenerek, severek yaparsınız değerli takipçilerim. Buraya kadar izlediyseniz videomu kanalımda kalın. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirik inşallah. Allah hepinize razı olsun. Hoşça kalın.